Ne zaman eğlenme zamanı yapacağız? Şimdi eğlenme zamanı. Kişi Kayan Yıldız. Oyunda tabelalara göre tüm F S oyunlarını yeniden oynayacaksınız. Çok kolay. Hı hı. Neyse. Ve ben de en iyi P S karakteriyim. Git buradan. Sanırım bunu yapabilirim. Sen yenmeye çalışan adam olmalısın, değil mi? Evet. Yanıyorum. Ee, hadi yeni oyuna bakayım. Amerika'dan mı? Neyse ki bende bir testere vardı. Em... Aa! Sanırım P S artık bitiyor. Ne yapmalıyız?